Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün o kadar çok pratik bir kahvaltılık ile geldik ki şu an Ramazan ayındayız. Sahurlarda da yapabileceğimiz çok pratik bir tarif ve sabahları okula giden çocuklarımız için ya da küçük çocuklarımız için de tam bir kurtarıcı tarif diyebilirim. üç yumurtayı kırıyoruz, bir miktar tuz ekliyoruz, güzel bir şekilde çırpıyoruz. Bu arada ne diyorduk arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni, kaydet, yorum yaparsanız sevinirim. Yumurtamızı güzel bir şekilde çırptıktan sonra tavaya bir miktar yağ ekliyoruz. Tereyağı varsa siz tereyağı ekleyin. Benim tereyağım bitmiş. Ve çırptığımız yumurtanın yarısını ekliyoruz. Yani bir buçuk yumurta. Ama benim tavam da büyük. Yumurtamız bir miktar piştikten sonra üzerine hemen lavaşını kapatıyoruz. Lavaş da büyüktü. Ben dörtte üçünü kullandım diyebilirim. Yani çeyreğini kestim diyebilirim. Böldüm. Ve sonra çeviriyoruz. Üzerine kaşar dilimleri ekliyoruz ve katlıyoruz. Bir miktar da her iki tarafını da o şekilde kızartıyoruz. Hem dışı kızarıyor lavaşın hem de içerisindeki kaşar eriyor. Bakın, çok pratik bir besleyici. Tam kahvaltılar için, sahurlar için, sahurdan sonra kahvaltıyı çocuklarımıza yapabiliriz. Hem de çok besleyici. İçerisinde hem yumurta var, hem peynir var, hem dışında lavaş var. Beğeni, kaydet ve yorum yapalım ki bu tarif herkese ulaşsın ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.